Merhaba sevgili dostlar. Taraftarın kanalı Fanalist TV'den herkese iyi geceler diliyorum. Evet, Beşiktaş çoğunluğu genç futbolculardan oluşan kadrosuyla bugün deplasmanda UEFA Konferanslar Ligi'nde 2-0 rakibi yenerek UEFA'ya veda ettik. Cenk Tosun ve Emircan Terzi'nin golleriyle iyi de bir oyun olmadı gerçi ama yine bir 2-0 bir teselli galibiyetiyle UEFA'ya veda ettik. Artık bütün yeni başkanımızla birlikte zaten kadro dışı bırakılan oyuncular da var. Onların yerine inanıyorum ki Beşiktaş başkanımız, değerli başkanımız transfer yapacak. Artık bütün ilgimiz, odağımız gelecek seneki bir sezon sonraki Beşiktaş'ımıza bütün konsantremizi sağlamak zorundayız. Çünkü zorundayız diyorum çünkü o kadar hareketli transferler olacak ki daha şimdiden zaten başladılar transfer görüşmelerine, oyuncularla anlaşmalar falan hemen hemen birkaç tane isim duydum ben. Ben duydum şahsi olarak ama şu anda söylemiyorum. Ses getirecek oyuncular bunlar. İki tane güzel. Bakacağız artık. Bu seneden geçti. Genç kartallara bize bu galibiyeti yaşattıklarından dolayı teşekkür ediyoruz. Artık <clears throat> şimdi Beşiktaş lige döndü. İşte %70 bir sakatlık oranımız vardı. Gedson'un sakatlanması bayağı bir bizi zorladı. Ayrıyetten 5 tane takım oyuncusunun da kadro dışı kalması adeta çöktük gibi bir şey oldu. Bu sezonda böyle oldu. Beşiktaş'ın canı sağ olsun. Beşiktaş büyük bir camiadır. Bunları atlatır. Diyeceğimiz bu kadar. Tekrar bir daha Beşiktaş'ımıza teşekkür ediyoruz. 2-0 maçı kazanmasını bildi. Bu zor günlere rağmen, bu zor gündeme rağmen hatta. Ayrıca şöyle bir not iletmek istiyorum. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde elenip UEFA'ya kaldı ya, hani o maçı yöneten bir tane hakem vardı. İşte Türkiye Ligi'nde bu şekil hakemler olursa lekesiz bir Süper Lig seyredebilme olanağımız olacaktır. Buradan da birilerine duyurulur. Allah'a emanet olun.